Ve günaydın. <laughs> Mısır hatıralarımla şöyle bir enerji alanlarıyla bu haftanın kartlarını çekmek istiyorum. Onun öncesinde size anlatacaklarım var. Bu hafta gökyüzünde ne var? Koç terazi aksına geçecek artık gökyüzü. Tutulmalar orada olacak, orada gerçekleşecek ve bundan dolayı da artık ikili ilişkiler üzerinde, sanatsal konular üzerinde daha farklı hareketlenmeler söz konusu olabilir. Evlilikler, boşanmalar, sözleşmeler, ortaklıklar konusunda hareketlenme olabilir. Ben de terazi deyince tabii ki sanatsal anlamda beni etkilediği için Frida Kahlo'nun kartlarını kullanmak istedim. Sevdiğimiz bir <laughs> ressamımızdır diyebiliriz. Evet, tutulmalar Koç, Boğa, Koç terazi aksına geçerken Boğa Akrep aksını artık bırakacak. Bu haftanın şöyle bir astrolojik yorumunu da yapmış olalım kartlarımızın öncesinde. Kartlarımız da güzel, değişik çıktı. Değişik çıkmadı aslında, beklediğim şeyler çıktı. Biraz fazla yaldır yaldırdık. <laughs> Mars çünkü Aslan'daydı. Biraz ukalaydık belki. Biraz kendimizi göstermek istiyorduk. Şimdi Mars bu hafta Başak'a geçecek. Daha sakin olmayı, daha işe odaklanıp daha iş bitirici ve titiz davranmaya doğru ilerleyeceğiz. Bakalım ilişkiler konusunda da öyle mi yapacağız? Çünkü evler değişecek dediğim gibi, tutulmaların evleri değişecek. O yüzden terazi koç aksında ben miyim, biz miyiz mevzusunda çözüme ulaşacağımızı görüyorum. Evet, burada değnek altılısı çıktı kartımızda. Bu haftanın yorumunda bir değnek altılımız geldi. Ardından bir judgment geldi ki bu mahkeme kartıdır. Muhakeme edeceğimiz konularımız var demek ki. Ve para üçlümüz geldi. Frida kartlarını severim. Haftaya bayağı kendimizi iyi hissederek başlayacağız. Şöyle <laughs> piramitlerimi de çekmek istedim. Enerjileri güzel yansıttı gerçekten. Haftaya başladığımızda mahkeme ve muhakeme kartı tanımlamasını beraber yaptığımız için sanki bu düğümlerin değişmesinden ötürü hayatımızın bir Toplamında neler yaptık, son zamanlarda neler ettik ama gerçekten bir şeyleri başardık, bir şeyleri becerdik tarzında kendimizi tatminde hisseden bir enerjide olduğunu görüyorum. Ve bunun karşılığını da sistem vereceksiniz. Eğer tatminde ve evet ya doğru yaptımın eminliğindeyseniz bunun karşılığını zaten verecektir sistem. Burada halletmeniz gereken, halihazırda çözmeniz gereken belki kendi içinizde bir şeyler olduğunu düşünüyor olabilirsiniz ama burada halletmekten, çözmekten ziyade ben sana artık yer altındaki mevzuları, dibe attığın mevzuları çözdürttüm. Artık çık bakalım yukarıya diyor sanki. Çünkü değnek altılısından sonra gelen bu mahkeme kartı mevzuların artık halledilmiş olduğunu ve yeni yapılanmaya hazır olduğunu sana söylüyor. Yeni yapılanmaya hazır oluyor olman, bunu sağlam ve içten hissediyor olmanı da gerektirir. O yüzden kendini hiçbir şekilde geri çekmemen, yularını çekmemen, <laughs> kendini dizginlememen gerektiğini düşünüyorum. Ki hafta başı enerjimiz gayet sağlam. Bu enerji, bu mahkeme kartının bu enerjisi sana yeni bir iş, yeni bir evlilik, ailen içerisinde, yuvan içerisinde yeni yapılanmalar, bittiğini düşündüğün, bir daha yaşayamayacağını düşündüğün duyguları tekrar yaşama fırsatı. Bu bir aşk olabilir, bu bir başarı olabilir. Belki ben bir daha aşık olmam diyorsundur. Aman ya boş versene artık böyle bu rakamları kazanmak imkansız diyorsundur. Lan kimin neyini artık bu saatten sonra ev almak diyorsundur. Böyle iptal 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 diyorum. Böyle hiç sana yakışmayacak aslında bir takım düşüncelere kapılmış olabilirsin. Ama değnek altılısıyla beraber ve mahkeme kartı senin bunları yapabilecek olduğunun nişanesi ve o kudreti sana sistem veriyor olacak. Bunu hissedersen, derinden hissedersen, çünkü bu bir plütonik karttır. Derininden, yüreğinden hissedersen ki Plüto hala retro yapıyor, son retrosunu yapıyor gökyüzünde de. O yüzden bu çok önemli. Onunla da paralel çıktı bence.
en mükemmel haliyle ortaya koyacaksın. Yani para üçlüsü çıktı. Burada gerçekten versiyonunun en iyi haline ulaşmış olduğunu görüyorum. Versiyonunun en iyi haline ulaşmışken takdir göreceğin, ödüllendirileceğin, parayla ödüllendirileceğin, toprak ile ödüllendirileceğin, mal varlığıyla ödüllendirileceğin. Tabii ki bunu sen hak ettin, sen ince ince çalıştın, sen bunu düşündün ve yaptın, istedin ve yaptın. Ama bu kelime çok önemli. Sen istedin, sen yarattın ve oldu olarak düşünürsek eğer burada sana çok fazla iş düşüyor sevgili arkadaşım. Hafta sonuna doğru da kazandıkların, kazançların ve hayatındaki seni taçlandıran konuların varlığına şükrederek ve onları hissederek bitireceksin haftayı. Evet, güzel bir haftaya girdik arkadaşlar. Dediğim gibi ay düğümleri değişiyor. Mars Aslan'dan Başak'a geçiyor. Diğer zaten gezegenlerin konumunu biliyoruz. Bunun yanında kartlar bizi çok güzel yönlendirdi. Kartlar zaferi hisset, artık başarını kabullen, becerdiğin, becerebildiğin, aştığın konuları kabullen ve bu aşmışlıkla beraber de ödülünü iste ve al dedi. Hepimize sevgi getirsin, aşk getirsin, bereket getirsin, mutluluk getirsin. Ve güzel, Yengeç burcundayız. Güzel, huzurlu, mutlu yuvalar getirsin inşallah bu haftamız. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok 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 iyi bakın. Çengelköy'den, evimden sizlere seslendim. <laughs> Görüşmek üzere. Haftanın devamında yeni açılımlarla özellikle ay düğümü değişikliklerinin bize ve burçlara getirdikleriyle yeni